Tatlı karınca.
Evet. Yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Yusra ve Öykü var.
Arkadaşlar bugün tahmin edin neyin ikisini çekiyoruz.
Evet.
Toybox açılımının ikisini.
İkincisini çekiyoruz.
Evet. Hepimiz Toybox aldık. Kızlar gösterelim.
Yalan söyleme, sen birincisinde yoktun.
<laughs>
Bakın kırmızı. Ben bir tanesini açtım.
Şimdi ben de yeşil aldım.
Bir tanesinden bu
Yumurta.
Ben de iki tane kutulardan aldım yine.
çıktı.
Evet. Şimdi sırayla açalım.
Hadi ya ben açıyorum.
Aynen.
Önce ilk sırada ben varım.
Şöyle bunları bırakalım.
Öykü oyuncaklarını gösterseydin. Çıkanı bunu açıp da gösterseydin.
Gösterdim. Sonra aç, hayır şimdi kaçmayacağım.
Öykü bir tanesini açtı.
Evet.
Arkadaşlar şimdiki ilk sıra bakın bende.
İkincisini de açıyor şu anda.
Şimdi hadi sizinle beraber açalım bunu. Şöyle kırmızı kutu. Yine pembe çıktı.
İçinden pembe çıktı.
Evet.
Hep pembe çıkıyor bana şansa.
Kardeşiminkinde kardeşim sarı almıştı. İçinden de sarı çıktı.
Aa.
İkisi de sarı çıktı. Açtı bir tane o telefon şeyinden çıktı zaten. Anlattığım gibi çanta şeyinden çıktı.
Hı, aynen.
Bir tane de masa süsü çıktı. LOL bebek masa süsleri var ya.
Hı hı. Öykü çıktı mı yoksa?
Bilmiyorum.
Bu çıktı.
Hayır.
Ya kilit çıkmış, göster. Şöyle.
Evet çıktı. Bunları birazdan hepsini paketleyip açıp gösteririz.
Evet. Şimdi sen bir tane aç, sonra ben bir tane açayım.
Tamam. Şimdi mavisinden açacağım.
Senden birisini ben açayım mı?
Umarım güzel bir şey.
Hayır.
<laughs> Düşünsene Deniz aynısından çıkıyor bir de.
Aa.
Yusra hakkını helal et. Senden birisini ben açayım.
Ya Öykü hayır.
<laughs>
Şimdi bir tane sakız çıktı yine.
Ben sana çıkar diye düşünüyorum.
Çöpleri birazdan atarız. Bir tane de sarı kutu çıktı. Şimdi açayım.
Hı hı.
Biraz.
Bence sana çıkar.
Yok, aynısı çıkmadı.
Ya ne çıktı? Çıktı mı yoksa? Ya.
Aa, sihir şeyinden çıktı. Şu sihir oyuncaklarından var ya
Aa.
Göstersene.
Onlardan çıktı.
sihirbaz şeyinden. Ondan çıktı bir tane.
Hı hı.
Bir tane de şimdi sana aç.
Şimdi bir tane ben açayım. Ben önce pembe açacağım. Bu arada birazcık üstüne bastırdım.
Abla. Bu arada hepsi Toybox.
Evet.
Sadece Deniz'inki yumurta.
Yumurta.
Aynen. Yani aslında şu arkadaşlar Toybox'un yumurtasından pek çıkmıyor şey.
İnşallah açacağım bugün. Ben daha çok çıkıyor diye duydum.
Aynen.
Bakalım deneyeceğiz. Açılmıyor mu?
Açayım mı?
Açacağım dur.
Açıldı sanki.
Açıldı. Ay.
Açıldı.
Acaba ne çıkacak?
Şöyle dursun. Şimdi oyuncağını açıyorum. Ya çıkmadı.
Ya sanki bunlarda daha çok şans var aslında.
İstediğim çıktı, olta.
Bakayım.
Mıknatıslı olta çıktı arkadaşlar. Birazdan açarız. Şimdi Yusra'cığım sen bir tane aç. Ben de o sırada bunu yapayım.
Aynen. Sen de o diğerini açmaya çalış bence.
Evet, olabilir.
Çok uzun süre alıyor.
Evet. Şurada dursun.
Ben de şunu şuraya koyayım. Yine bir tane sakız çıktı.
Evet.
Mavi kutu çıktı. Aa, baksana.
Aa, mavi kutudan mavi çıktı Yusra'ya. Açılmıyor bu.
Kırmızıda bak şu şöyle çıktı. Kırmızıdan da mavi çıktı.
Deniz olta çıktı galiba.
Şaka bakayım. Ya! Bana yengeçli olta çıktı, sana balıklı.
Ya sadece bana mı çıkmadı ben?
Bana balıklı olta çıktı. Deniz'e de yengeçli çıktı.
Evet.
Ya sadece bana mı çıkmadı ya?
Ben şu an diğer yumurtayı açmaya çalışıyorum. Yeşil yumurta gözlü.
Bir şey diyeceğim.
Burada.
Sadece bana çıkmadı ya.
Bir şey olmaz. Bence aynısının çıkmaması daha iyi Öykü. <laughs> Açılmıyor mu?
Seninki nerede? Şu mu?
Yok benimkisi o değil. Benimkisi şurada. Ya açamıyorum.
Bu benim. <laughs> Bu benimki, seninki mi?
Yusra açmayı dener misin? Benimkisi burada.
Açayım mı? Açmayı deneyeyim daha doğrusu.
Evet. Ya çok güzeller ya şu oltalar.
Bence bunu babana ver açsın.
Arkadaşlar ben gidiyorum ya.
Doğru.
Herkese iyi şey çıktı, bana kötü şey.
Dur ya açacağım. Öykü gel. Aa, açtım. Çok zor açılıyor.
Nasıl açtım be?
Şimdi oyuncak tarafını açıyorum.
Etkinlik başladı.
Geliyorum. Bir dakikaya yine mi aynısı?
Ya çıkmasın.
Başladı dur.
Aynısı galiba.
Bakayım.
Değil, dinamometre çıktı.
Yok.
Hadi şimdi oyuncaklarımızı yapalım.
İlk ben bana çıkan bu sihir şeyini çok merak ediyorum.
Ay.
İnşallah.
Çantamı şöyle koyayım.
Ama ses kayıt cihazı çıkmadı.
Evet ya da hesap makinesi.
Bak.
Aa, göstersen onu kameraya.
Bakın şöyle yaptığımız zaman değişiyor ama böyle yaptığımız zaman yine değişiyor. Yani farklı bir şey.
Evet garip bir şey çıkmış sana.
Garip bir şey. Bakın böyle yaptığımız zaman altında bu çıkıyor. Sonra yine böyle yaptığımız zaman değişik bir şey çıkıyor. Yani bunu denk getirmeye çalışıyorsunuz. Sihirbaz gibi bir şey yani.
Ben bu dinamometreyi yapamadım şu an.
Baksana az önce sarı çıktı, şimdi de farklı bir şey çıkıyor. Bu böyle bir şey.
Evet.
Aa, telefonun üstünde karınca var.
Ya!
Zaten dediğimiz gibi bir tane de sakız çıktı üstünden.
Evet. Bana şöyle bir dinamometre çıktı. Göstereyim yakından.
Şöyle bana bir tane olta çıktı.
Oltalarımızı... Aa, bu dinamometre çıktı.
Aa, dinamometre. Etkinlik başlamış Deniz, hızlı yapalım bence.
Evet.
Benim için sıkıntı yok da.
Evet.
Bakın. Aha baksana şeyli.
Aa!
Mıknatıslı.
Bak diğerleri de çıkmış, yengeç falan. 3 tane çıkmış.
Aynen bakın. Şurada da var.
Öykü geldi oyuncaklarına.
Şöyle.
Öykü gitti.
Şöyle bir dakika, çok güzel değil mi?
Ben oltanın daha poşetini açamadım şu an.
Aa, balığı da tuttum.
Ya açılmıyor bu olta.
Şimdi bunu da alalım. Yengeci alacağım şimdi. Yengeci de aldım. Gerçekten çok güzel bu oyuncağı çok beğendim. Ben kutusunun içine koyacağım çünkü şey yapar, kaybolur falan.
Ben de çok beğeniyordum. Kayboluyor evet.
Herkes kendi oyuncağını mı alacak yoksa bölüşecek miyiz?
Şimdi ben de çıkarttım. Bilmem de tokuş yapmak isterseniz bilemiyorum. Şimdi ben de göstereyim. Yengeç tuttum. İkisini aynı anda tutamıyoruz ama. Balık tuttum.
Kardeşim öyle saçma şeyler çıktı ki gerçekten. Şu anda benim şansım daha yüksek galiba.
Aa, <laughs> benim de.
Bunu da içine koyayım.
Tamam Öykü Oyuncaklarını açayım mı? Öykü oyuncaklarını bizim açmamızı istiyor.
Abi okuldan arıyorlar ya.
Geliyorum.
Çabuk yapalım çünkü daha ben diğer oyuncağımı da göstereyim.
Evet.
Hatta ben oyuncaklarımı göstereyim.
Geldi hocam.
Senin kaldı galiba.
İyi, sen şu Öykü'nünkini de açıp gösterir misin kalemini?
Tamam. <laughs> Öykünün de şöyle bir mısır gibi bir şey çıktı galiba.
Öykü bir tane böyle bir kilit çıktı. Gerçek kilit.
Şöyle.
İçi falan açılıyor.
Burayı, bunu nasıl yapacağız şimdi böyle?
Kalem. <laughs> Ay kırdım galiba.
Ay dur, böyle değil. Şöyle galiba. Nasıl giriyor ki?
Çıktı yayı falan çıktı ya. Anlamadım ben bunu.
Bakın kalem. Yazıyor mu?
Yazıyor mu?
Bakayım mı? Şuraya deneyeyim.
Dene.
Yok. Oyuncak kalemlerden böyle bir şey.
Yani evet.
Müdür aradı ha.
Ben bu kilidi arkadaşlar kırdım. Öykü duymasın.
Kızlar.
Videoyu bitirelim.
Hadi baş.
Tamam. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hadi.